Bugün Adana'da şırdan yiyeceğiz arkadaşlar.
Ellemiyoruz.
Aynen.
Elle.
Direkt elle.
Allah Allah.
Aa sen de ye. Tadına bakman lazım senin de.
Kanka ben geçen yedim, çok güzeldi.
Hayır.
Yenge ye, yenge ye, yenge.
Bu ayrıcıydı.
Hadi ya.
Ye ye ye.
Çok güzel. Harika. Çok lezzetli, çok görmedim.
Çok iyi ya.
Çok. Lina sen de yer misin?
Ne yapıyorsunuz ya?
Bak bir tadına.
Ne? Evet arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza
Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Adana'da şırdan yiyeceğiz arkadaşlar.
bugün ne yapıyoruz?
Bakalım yiyebileceğiz mi? Sizce yiyebilecek miyiz?
Bence tatmanız lazım, öyle söyleyeyim.
Dayıoğlu neyden yapılıyor bir anlatsana hele.
Şimdi bir tanesini al. Birini al. Kuzunun küçük midesi.
He, bağırsak değil değil mi bu?
Aynen. Bağırsak ayrı, bağırsak da var. İçeride ama o.
Bağırsak hangisi oluyor?
İçeride o.
Mumbar hangisi dayıoğlu?
Tam bağırsak mumbar olan zaten.
He, ince bağırsak.
Aynen, bu küçük midesi. Kuzunun küçük midesi. Bence tatmanız lazım. Her hayvanda bir tane var.
Ya Allah bismillah diyelim.
İçinde pirinç var. İpini çekiyoruz.
Kuzunun testisleri vardı, onun adı neydi dayıoğlu?
Efendim?
Kuzunun testisleri deniyor galiba. Onun ismi neydi? Testisler.
Yok abi, öyle bir sistem yokmuş.
Biliyorum. <laughs>
<laughs> Efendim?
Ben hep kuzu şey diye biliyordum.
Limon getirdim.
Kedinin kuzunun testisleri diye biliyordum. O yüzden hiç yemek istemiyordum.
Tövbe estağfurullah yarabbim. <laughs>
Öğrenmiş olduk kuzunun küçük midesiymiş o zaman. O yüzden bunu rahatla yiyebiliriz.
Neden böyle kokuyor?
Protein o zaman.
Hijyen.
Ağır protein.
Biraz <laughs>
Bence sıfır koku.
ha, sen yer misin?
Olmalı.
Burnunuz alışmış bence. Yemin ederim sizin burnunuz alışmış. Bana var ya nasıl kokuyor? Bu ne? Ha, salatası. Hadi bakalım.
Orada ipi var bak hocam. Çeker ipi.
He, ellemiyoruz.
Aynen.
Elle.
Direkt elle.
Allah Allah.
Aynen.
Hapur hapur Tayyar Bey. Hapur hapur yer.
Sen ya?
Kimyon pul biber isteyelim.
Ben yemeyeceğim.
Yok. Anne yiyecek bunu, anne.
Acı bir.
Aa sen de ye. Tadına bakman lazım senin de.
Kanka ben geçen yedim, çok güzeldi,
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim.
mükemmel.
Kebapçıda önde giriyordun.
Ben yedim, çok güzeldi.
Burada niye arkada bekliyorsun sırada?
Ellerine sağlık ustam.
He, bici bici de oturduydun başa. He, niye burada sırada olsun?
He, ne orada yemiyor?
Yiyeceksin. Kaçarın yok.
Kaçarın yok.
Gideyim ben gelirim biraz.
Allah Allah. Ben daha hepsini kırıyorsun. Snickers.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ama kötü kokuyor ya.
Şöyle mi? Dur.
Tadı hiç öyle değil, alakası yok.
Hadi bakalım o zaman. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Limon sıktın mı sen? Limon sıkman lazım. Limon sıkmadan olmaz.
Adana'ya gerek mi? <laughs> Çamurundan yiyek. Neresini yiyeceğiz önce?
Limon geliyor.
Bence siz şu taraftan yiyin, şu taraftan. Evet.
Çok iyi ya. Vallahi çok iyi.
Gerçekten mi? Vallahi mı?
<laughs>
Harbi mi?
Beğendin mi?
Evet.
Aa, höpletiye.
Yenge ye, yenge ye, yenge.
Bu ayrıcıydı.
Hadi ya.
Ye ye ye.
<laughs>
Çok güzel. Harika. Çok lezzetli. Çok görmedim. <laughs> Ama bakmayalım lütfen. Elinize sağlık. Gerçekten çok lezzetli.
Gerçekten bir tık ağır bir protein kokusu var. Bir tık ağır bir protein kokusu var ama bence dolu. Lezzetli.
Çok lezzetli.
Kuyu kebabı gibi veya kuzu incikten bir tık daha ağır.
Tabii.
Limonla çok iyi oluyor. Limon bir de kimyon.
Kokuyu bastırıyor. <laughs> Bak yesene.
Ben yedim az önce çocukken.
Gel gel otur buraya.
Hayır, buna limon vermeyin.
Evet, şimdi arkadaşlar Tayfun kebapları yerken vardı, bıcıları yerken. Bakalım şimdi.
Yani buna hiç gerek yoktu aslında.
Böyle.
Hayır, bunu damlıyor damlıyor sen.
Bak orada pimi var. Pimini çekmen lazım.
Kimini çek?
Patlamasın şimdi çekince sana.
Yok, patlamaz Tayfun. Ye bakalım. Ye bakalım.
Isırıyorum o zaman. Nasıl tutacağımı da bilmiyorum.
Isır.
<laughs> Ya Allah ya Bismillah.
Isır. <laughs>
Ucundan alsak oluyor mu? <laughs>
Aa, ısır.
Komple bir diş atman lazım.
Bu ana ağır, bir tık ağır geldi ama.
Nasıl? Beğendin mi? Bayılıyormuş Tayfun.
Bir tık ağır ama güzel yani, tadı güzel. <laughs>
Beğendin mi?
Beğendin.
Yani güzel.
<laughs> Gözlerinden yaş geliyor şu anda.
Biraz ağır ama güzel.
Benim annem çok yemek yiyemez normalde, böyle et şeyleri yiyemez. Namiz deriz biz ona. Biz biraz annemize çekmişiz, biraz da babamıza.
Ha.
Babam her şeyi hapı götürür. Tayfun.
Anneme çekmiş.
Namiz misin sen?
Evet, ben
İçi büyük. Ay baksana.
Sen bu namiz hali buysa biz sana.
anneme çekmiş.
<laughs> Oğlum kebabın yarısını mı yedin? Bütünün yarısını mı yedin? Yok, çok güzel bir yer burası. Gerçekten herkes buraya önermiş.
Ben bitirdim.
Derya abla sana kaldı. İmkansız.
Ya.
İmkansız. Lina sen de yer misin?
Ne yapıyorsunuz bunu?
Bak bir tadına.
Abartma.
Niye bunu kapatıyorsun? Ne?
Tadı çok güzel. Bir tadına baksana.
Asla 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 asla.
Kızım pilav gibi pilav.
İçi pilav.
Ha? <laughs>
Bu koyunun bağırsağı efendim. Yediğiniz şırdan da midesiydi. Şırdan mesela her koyunda bir tane bulunur.
Midesi oluyor.
Bu bilgiyi de size vereyim.
Bu bağırsak yani.
Bu ince bağırsağa benziyor.
Aynen. Bu aynen.
Bunu nasıl yiyoruz?
Bunda ip falan yok. Direkt baharatını atabilirsiniz efendim.
Yine dolma var değil mi içinde?
Aynen. İçleri aynı. İç harcı aynı.
Dolma.
Sadece dışları farklı.
Biz atalım.
Tabii nasıl isterseniz.
Siz mi atacaksınız? Biz mi atalım?
Bunun peki içi nasıl temizleniyor?
Abi onu annelerimiz, bayanlar imalatta, mezbanede kendileri uzun bir süre temizledikten sonra dolumu yapılıyor.
Nasıl?
Ondan sonra pişirimi yapılıp bize geliyor.
Elle temizleniyor değil mi? Birkaç defa suyla yıkanıyor.
Aynen öyle.
Tamam. İçiniz rahat edebiliyoruz.
Yok, temizlenmiyor dedim ya.
<laughs>
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Şimdi en uzun parçayı, yani damak tadınıza uyarsa dökebilirsiniz.
Limon dökeceğiz mi buna da?
En uzun parçayı seçtim size istediğiniz gibi.
Ha, teşekkür ederiz.
Bence limon sıkın.
Çok sağ olun.
Dayı oldum.
Sıkalım.
Damak tadınıza uyarsa sıkın. Yani sıkarsanız nasıl isterseniz bastırabilirsiniz.
Daha yumuşatabiliyorsun onu.
Tayyar Bey bak bu nasıl yenecek? Sen bunu bilmiyorsun nasıl yendiğini.
Bir ucundan sen, bir ucundan ben mi o zaman?
Spagetti gibi.
1, 2.
Evet arkadaşlar.
Evet Tayyar Bey. Bunun tadı biraz daha hoşumuza gitti.
İlk kez şırdan yedik, mumbar yedik. Mumbar dolması da gayet bence o zaman lezzetli. Şırdan biraz bir tık ağır bir kokusu var. Mumbarda o tarz bence yok. Evet, çok güzel.
Evet, ellerinize sağlık. Tayfun, oğlum.
Ben yedim. Ben yedim az önce.
Kebapları yiyordun.
Çok güzeldi.
Kebapları. Buna niye yemiyorsun?
Bu da güzel, yedim az önce.
Yoğurt
Hadi ye.
Yedim, görmediniz.
kebabını götürdü.
<laughs> Yalancı, şakacı. Mumbar pişirmeyi bilen, şırdan yapmayı bilen er tarıyorum.
Elti.
Yok mu bir Adanalı gelin adayımız kız?
Bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Acılamıyormuş bu.
Bugün ilk defa hayatımızda şırdan ve mumbar dolması yedik. Ben ikisini de gerçekten çok beğendim. Yiyemem diye düşünüyordum ama çok rahat bir şekilde yedim. Mumbar bir tık böyle tadı ağır, ten kokusu var.
Evet, mumbar değil, şırdan.
Şırdan özür dilerim. Ama mumbar dolması daha hafif ve daha bana soft geldi. O yüzden onu daha çok beğendim.
Beğendik. Burnumuz da alıştı kokuya.
Evet, öğrenmiş olduk.
<laughs> Sonra alıştı bak şu an.
Şırdan kuzunun midesi, küçük midesi. Mumbar da kuzunun ince bağırsakları. İç harçları aynı. Bulgur pilavı ve çeşitli bir takım baharatlarla yapılıyor. Üzerine pul biber, kimyon, tuz, limon dökülerek tüketiliyor. Yanında salata tüketilebilir. Gayet lezzetli bence.
Evet, çok beğendik.
Çok da meşhur bir yere geldik. Bedo.
Şırdancı Bedo.
Şırdancı Bedo. Zaten saat şu an 12 ve inanılmaz bir kalabalık var.
Çok teşekkür ediyoruz ve bir sonraki videomuzda hangi sokaklara, hangi lezzetlere gidiyoruz?
Sen söyle.
Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hadi bay bay.